Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte basit bir şekilde virüs nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Virüsümüzün amacı bir istediğiniz bir siteyi sonsuz bir döngü içerisinde sınırsız bir şekilde başlatmak. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Not defteri yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraya şu şekilde echo off aşağıya gelip iki nokta üst üste x start yazıyorsunuz. Sonra burada hangi siteyi tekrar tekrar başlatmak istiyorsanız o sitenin URL'sini kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra aşağıya tekrar gelip goto x yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu goto x sonsuz döngü içerisinde başlatmamız için bunu silerseniz, eğer böyle kaydederseniz bastığınızda bir kere açılır. O yüzden biz şu virüs için sonsuz bir döngü içerisinde başlatacağız. Bunu kaydet diyorsunuz. Masa üstüne kaydedelim direkt. İsmi fark etmez. Nokta bat. Bu uzantıyı yapmanız lazım arkadaşlar. Yoksa virüsünüz çalışmaz. Kaydet diyelim. Evet, masaüstümüze gördüğümüz gibi böyle bir şey geldi. Bu CMD üzerinden çalıştıracak. Hemen şuraya gelelim. Görev yöneticisini açalım. Ne olur ne olmaz zaten. Siz bu arada görev yöneticisinde zor oluyor. Direkt bilgisayarı yeniden başlatırsanız da gider. Evet, direkt açalım. Bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi siteler açmaya başladı. Ben bilgisayarı kastırmadan direkt şuradan gördüğünüz gibi hemen şuraya gelelim. Buradan şunu kapatırsanız bu arada direkt durur. Hemen gelelim. Tamam diyelim. Şuradan Opera'yı da kapatırsak çok güzel olacak. Bir saniye dayı. Vaçu! Hocam, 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 hocam. Hocam lütfen dur. Hocam lütfen, lütfen. Bak lütfen diyorum, lütfen, lütfen. Ebeğin nikah, ebeğin nikah. Durduramadık beyler. Patladık, patladık, çok fena patladık, çok fena patladık. Şu CMD'yi durdurabilirsek bu arada çok iyi olur. Evet, siteler gelmeye başladı. Seni direkt kapatabilirsem Opera'dan çık diye.
Evet, şu an büyük ihtimal, evet, kapattım. Evet, virüsü durdurduk arkadaşlar. Bu arada siz kapatmaya çalışırsanız bayağı uzun sürüyor. Bilgisayarı yeniden başlatırsanız daha kısa bir şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, virüsümüz bu kadardı. Bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoyu likelayın. Bir dahaki virüs serimizde görüşmek dileğiyle. Bay bay.